El sallıyoruz. El sallıyoruz.
Evet. <laughs>
Conta yakmasın. Hani iki yüz bine kadar conta yakmasın. Adımı değiştiririm.
Sen de ol abi, gel buraya. Abi gel buraya. Bak.
Üreten mühendislerin kulakları çınlıyor yani.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Özgürcan Gürz. YouTube kanalımızdan sizlere kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, merak ettiklerinizi bu gönderin altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bugün tamircilere soruyoruz. En çok arıza yapan araçlar ve en az arıza yapan araçlar hangileridir? Hadi gelin başlayalım. İlk konuğumuz Kırkağaç'tan Çamayan. Ayhan abi. Ayhan abi. Ayhan abimiz parça almaya geldi. Ve ayaküstü hemen soracağız. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Ayhan abi. Araba markalarında en çok hangileri arıza yapıyor ve en az arıza yapanları hangileri? Senin arabana, yani sen kendi tecrübelerini söyle. Senin dükkanına hangisi daha az geliyor mesela ara- araba markalarından?
Honda daha az geliyor. Toyota daha, daha az.
Honda daha az geliyor. Yani Japon grubu daha az geliyor.
Tabii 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 tabii.
Peki en çok arıza yapanlar hangileri?
Fiat.
Fiat. Başka?
Renault.
Başka?
Başka yok benim görüşüm.
Tamam. Şimdi buradan el sallıyoruz YouTube kanalımıza. Çamayan bizlerle. <laughs> YouTube'dan abone ol.
Abone olacağım.
Evet, şimdi diğer tamircilerle geziyoruz arkadaşlar. Şimdiki konuğumuz Kıl Mehmet. Mehmet abi kıl dediğin zaman tükürmeye başlıyor. Onu da bir deneyeceğiz. Gelin. Buradaki arkadaşlar da kaçtı videoya dahil olmamak için. Mehmet abi. Nerede Mehmet abi? Tamam. YouTube kanalımız için geldik.
Abi az önce izledim Özgürcüğüm.
Evet.
Az önce izledim. Beyefendinin çekmişsiniz YouTube'u çok beğendim.
Beğendim abi. Teşekkür ediyorum.
Beğendim kardeşim, beğendim.
Evet, bugün tamircilere soruyoruz. Merhaba arkadaşım. Mehmet Bey bakar mısınız? Size bir soru sormak istiyorum. İşe gelir misiniz? Merhaba.
Valla sabah işte gidecek.
Gel dışarıda bekleyelim. Mehmet abi gelecek. Soma esnaflarından on numara. Şimdi ona da soracağız bakalım. Gel Bilal, senden başlayalım.
Evet abi.
Sen de bugüne kadar yapmış olduğun tecrübelerine dayanarak yorum yap.
Evet abi.
Sanayide, tamir dükkanında gördüğün en çok arıza yapan araç markaları ve en az arıza yapan araç markaları hangileri?
Abi
En az gördüğün sanayide araba hangisi?
en az gördüğüm abi Japon grubu oluyor genelde.
Japon. En çok arıza yaparak hangisi?
Abi Maria, Bravo, Opel.
Eski model. Eski model.
Eski modeller abi.
Evet.
Ya al şimdi de ondan sonra alırız.
Ama Japon şaşmaz abi.
Japon en iyisi midir diyorsun?
Japon en iyisidir diyorum abi.
Tamam.
Al birazdan al da sen sonra yap, önemli değil. Ne soracağım baba, sor.
Telefon görüşmesi bitti mi?
Buyur babacığım.
Mehmet abi, engin tecrübelerine dayanarak soruyorum sana.
Bitti, buyur. Buyur baba. Buyur kardeşim, sor.
Bugüne kadar yapmış olduğun esnaflık hayatın boyunca en çok arıza yapan ve en az arıza yapan araçlar hangileri?
Evet. Baba dediği gibi Japon, Japon bu işin kralı. Bir. İkincisi bu Maria var ya Maria.
Evet.
Alvea bir altı on altı. Onun Allah belasını versin.
Küfür etmeyelim abi. <laughs> Kıllık yapmayalım, kıllık yapmayalım.
Allah belasını versin. Etmiyorum. Etmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bunu üreten fabrika, mühendisi kim varsa Allah belasını versin.
<laughs> Maria'dan o kadar mı sıkıldın?
bir altı Maria, Palio bir altı on altı var.
Tamam, en çok önermiyorsun.
bir dokuz bütün seri. bir dokuz bak hepsi.
Renault Kangoo bir dokuz <laughs> bırak sal.
Renault'su, Fiat'ı, Peugeot'su fark etmiyor. bir dokuz. Üreten mühendislerin kulakları çınlıyor yani.
<laughs> Tamam. Te- teşekkür ediyoruz.
Müthiş derece. Başka?
Başka bir şey yok abi soru. Daha da gelecek. El salla YouTube kanalımıza hep beraber.
En iyi araba. Babacım el sallıyor.
El sallıyoruz.
El sallıyoruz. El sallıyor.
Evet. <laughs> Devam ediyoruz. Gelin. Senin tecrübelerini de sormak istiyorum ben Hakan abi. Kaportacı olabilirsin ama yılların esnafısın. Sanayide arıza yapan en çok hangi araçlar veya en az hangi araçlar? Kaportayı boş ver. En çok sanayide hangi araçları az görüyorsun? Japon grubu mu?
Japon grubu tabii ki.
Daha az değil mi?
Daha
En çok gördüğün arabalar hangileri, markaları?
yerli otomobili.
Yerli otomobil mi diyorsun?
<laughs>
Dikkat et abi, el salla buradan. Hadi gel bakalım. Nihat abinin dükkanına geldik. Evet Nihat abi. Ne yapıyorsun? Bugün sanayi esnafına soruyoruz. Dedik ki Nihat abimi de burada tecrübelerine, merhaba abi, dayanmak için buraya geldim.
Evet.
Sanayide arıza yapan en çok hangi arabalar ve en az hangi arabalar? En az gördüğün araba hangisi mesela? Hay, Toyota.
Toyota mesela.
Japon grubu daha az görüyor.
Az.
En çok arıza yapanlar hangileri?
Opel'ler.
Opel grubu daha mı arıza yapıyor?
Tabii Chevrolet Opel grubu.
Öneriyor mu? Önermiyor.
Ya ben öneriyorum mu derken kendi çıkarım için öneriyorum. Örnek veriyorum.
Ama müşteri için.
Tamam mı? Ama müşteri için önermiyoruz yani.
Peki hangi markayı önerirsin abi müşteriye?
Vallahi Japon grubu arabalar önermiyor.
Daha az arıza yapıyor değil mi? Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Özgür görüşürüz. Biz Özgür'ü seviyoruz yani.
Dikkat et abi. <laughs> Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Evet gel bakalım. Böyle gezelim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ne yapıyorsunuz abi?
Motor yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Araba motorundan motosiklete mi geçtiniz?
Aynen öyle.
Şimdi YouTube'a video çekiyoruz. Size dedik ki videoya katalım. Nasıl? Birkaç soru soracağım. Uygun mu?
Uygun uygun, buyur.
Sanayide en çok arıza yapan ve en az arıza yapan arabalar sence hangileri? Bugüne kadar yapmış olduğum tecrübelere dayanarak hangi markalar?
Volkswagen Opel en arıza yapan.
En çok arıza yapan Volkswagen Opel mi?
Volkswagen Opel.
En az arıza yapan
En az arıza yapan da genelde Japon grubu.
Japon grubu değil mi?
Aynen.
Başka yok.
Yani
Önerdiğin marka hangisi?
Yani aslında kötü araba yok. Bakımsız araba var ama şimdi Japonlar bakımsız da olsa biraz daha dayanıklı yani.
Değil mi?
Ha burada bir tane var kaputu açık, ona bakma da.
Diğerlerine göre. <laughs> Aynen.
Aynen. O bizim kendi arabamız, bakıyoruz işte sağına soluna bakıyor.
Buna bakım yapıyoruz he.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Yok yok.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Görüşürüz abi.
Aman.
Sıkıntı yok. Gençler kolay gelsin. Evet, Halil abinin yerindeyiz. Halil abi kolay gelsin. Evet, sana soru sormaya geldim. YouTube'a atacağım bunu, sosyal medyaya. Sana soru soracağım Halil abi.
Buyur abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Bugüne kadar yapmış olduğun tecrübelere dayanarak en çok arıza yapan ve en az arıza yapan arabalar sence hangileri?
Hı.
Bugüne kadar onca yılın var bu sanayide. Hangisi daha çok arıza yapıyor? Hangi markalar?
Tofaş.
Tofaş.
Evet.
En az arıza hangisi yapıyor?
Toyota.
Toyota.
Hı.
Japon grubu yani.
Evet.
Teşekkür ederiz Halil abi. Var mı isteğin?
Allah razı olsun.
Görüşürüz abi, dikkat et.
Görüşürüz.
Sanayisinin bir numara esnafının yanına gidiyoruz şimdi. Gürkan abi, pompacı. Evet Gürkan Bey. Gel buraya, kaçma. Vallahi da billahi da paylaşacağım. Ya gel buraya. Soru soracağım sana. Gel buraya. Gel buraya. Ya sen iki soru cevaplayacaksın sadece. İki soru cevaplayacaksın. İki soru. İki soru cevaplayacaksın sen Gürkan abi. Ha Gürkan abi hemen gel. Gel Hüseyin abi gel, sana da soracağım abi. Gel. Bakar mısınız Gürkan Bey? Ya olmaz abi. Ya iki soru soracağım ya. Bu kadar kaçma. Abi yılların esnafısın.
Hı.
Bugüne kadar sanayide arıza yapan en çok arabalar hangileri? Ve en az arıza yapan hangileri?
Bir, bir baş Renault, bir üç Multijet.
En çok arıza yapan bunlar mı?
Evet. Ben, ben dizelde onlar.
Dizelde onlar. Peki en az arıza yapan hangileri?
B M W, Mercedes.
Bunlar çok mu arıza yapıyor?
Ay, az yapıyor.
Masrafı da yüksek oluyor değil mi bunlar olduğu zaman?
Ay, evet, evet abiciğim.
Yani peki başka?
Başka bir şey yok.
Peki takipçilerimize hangi arabaları önerirsin?
Heh.
Hangi araba markalarını? Japon grubu mu alsın, Fransa mı?
Japon grubu aslında, sanayiye girmesinler.
En iyisi Japon değil mi?
Evet abiciğim.
En arızasız o. Teşekkür ederim Gürkan abi, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek ya?
El salla abi YouTube kanalımıza. Evet. Pompa, enjektör sorunuz varsa Gürkan abiye geliyorsunuz. Numarayı paylaşayım mı?
Paylaş.
Tamam, paylaşacağım abi. Evet, şimdi tamircimiz Kandemir Oto, hemen Hüseyin Bey ile beraberiz. Evet, nasılsınız Hüseyin Bey?
Merhabalar Özgür Bey.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sanayide bugüne kadar gördüğün en çok arıza yapan arabalar hangisi? Önce bunu sorayım sana.
Renault grubu genellikle.
En çok Renault mu arıza yapıyor?
Yani.
Başka?
Ondan sonra gördüğünüz gibi B M W grubu.
B M W'ler de arıza mı yapıyor abi?
Özel. Tabii ki. Ford grubu.
Araba bir yerden tanıdık geldi de.
Fiat grubu. Araba her taraftan tanıdık gelebilir. Adı B M W ise olabilir yani.
<laughs> Peki en az arıza yapan, senin çok fazla böyle sanayide görmediğin arabalar hangileri?
Japon, Kore.
Gerçekten Japon bu kadar iyi değil mi abi ya?
Tabii ki.
Müşterilere en çok önereceğin araba da Japon o zaman.
Japon. Bitti.
Teşekkür ederiz abi. Başka takipçilerimize söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Sözüm bitti ya. Yok. Teşekkür ederim.
Evet, el salla abi buradan. Evet, el sallıyoruz sizlere.
Merhabalar.
<laughs> Gel abi. Kokoreççi olarak sana da sormak istiyorum. Sen sanayidesin, kaç yıllık kokoreççisin, gel sana da sorayım. Sen de ol abi, gel buraya. Abi gel buraya. Bak <laughs> gel buraya. Abi kaç yıllık? Şimdi sen bir kokoreççi olabilirsin ama yılların esnafısın sanayide.
Heh. Evet.
Buraya gelir misin?
Evet.
Kaç yıllık sanayide esnafsın?
Aynen.
Kokoreççisin, burada illa gözün ilişiyor yani. En çok he, öğrenmişsindir abi.
Öğrendim. Tamir, tamiri öğrendim.
Kaç yıl oldu abi senin burada?
on dört yıl oldu abi.
on dört yıldır sanayide kokoreç dükkanı var.
Evet.
Sence burada en çok hangi arabaları gördün böyle arıza yapan?
Aha.
Hangileri mesela?
Vallahi hangileri gördüm?
Gözüne çarpan.
Ya bir sürü değiş değişik araba geçti.
<laughs> Sana senin sorundan sormak lazım.
Hangisi değişik? Aynen.
Kokoreç nasıl oluyor değil mi?
Yok öyle çok güzel oldu. Aynen.
O zaman el sağlayalım. Soma sanayisine gelirseniz kokoreççiye uğramayı unutmayın.
Bekleriz.
Sanayi kokoreç. Evet. Cino'nun yanına gidiyoruz. Cino'nun. Evet Ali Ustam.
Efendim?
Yine bir B M W ile uğraşıyorsun.
Tabii.
Evet. Ali gel şu hemen kenara gelelim.
İşimiz B M W. Evet.
Seninle de video çekelim.
Bir dakika.
Sana tamam bir dakika bekliyorum Ali. Sen işini yap.
Tamam. Sıkayım.
Ben seni izleyeceğim abi. Seni çekeceğim.
Beni mi çekeceksin?
Aynen, burayı yavaşlatarak koyacağım.
Tamam, olur.
Evet Ali Ustamız bir arıza yapan bir B M W'miz var. Onunla ilgileniyor.
Evet. B M W deyince
Ali. Akla Ali geliyor.
doktoru benim, evet.
Aynen. Şimdi Ali, bugüne kadar yapmış olduğun tecrübeye dayanarak arıza yapan en çok araba ve en az araba hangileri? Sanayide en çok hangilerini görüyorsun mesela? Önce oradan başlayalım.
Fiat grubu.
En çok onu mu görüyorsun?
En çok onu görüyorum.
En çok arıza yapan araba onlar.
Bitti.
Fiat.
Tabii.
En az arıza yapan hangileri?
En az arıza yapan modeli e, Volvo'dan başlarız.
Volvo en az mı arıza yapıyor?
Tabii.
En az.
Volvo'nun en az.
Çok fazla sanayide göremiyoruz değil mi?
Tabii.
Başka?
E, başka grup olarak düşünürsem hmm, Mercedes grubu.
Az yapıyor.
Tabii.
Japon grubu ne düşünüyor? Herkes Japon grubunu övüyor harbiden.
Japon grubu olarak şimdi Japon grubu olarak e, aktivitelere göre değişiyor.
Tamam.
Şimdi Japon grubunun Honda'sı var. Gaza basarsan bütün araba arıza yapar.
Değil mi?
Şimdi Volvo'da arıza yapan araba istediğin kadar gaz bas.
Performans.
Sıkıntı yaşamazsın.
Performansı güç, güçlü motor.
Tabii.
Doğru.
Honda güçlü motor ama sıkıştırması yüksek olduğu için illa belirli bir süreden sonra patlayacak.
İlla blok bir selamünaleyküm diyor.
Tabii.
Değil mi?
Hele hele o çok sevdikleri Toyota Avensis'ler, işte bir altılar. Conta yakmasın. Hani iki yüz bine kadar conta yakmasın. Adımı değiştiririm.
O derece.
Tabii.
Bunu da o zaman buraya not olarak alıyoruz.
Tabii.
Avansiz sahipleri de yorum olarak yapsınlar.
Tabii.
Bakalım iki yüz bine kadar kullanmışlar mı?
bir altı.
Değil mi? Öyle diyoruz.
Yani hani yaşlı bir insan, elliyi geçmeyen bir insan beş yüz bin bile kullanır.
iki yüz bini gören var mı? Evet, sen yüklenenler için diyorsun bunu.
Tabii otobanda iki yüzden aşağı düşmeyenler için.
Yüklendiyse öyle yaptığımız selamünaleyküm iki yüz bine kadar gelmez o.
Tabii. Tabii.
Okey, anlaştık. Teşekkür ediyoruz Ali.
Ne demek abi? Görüşürüz.
Ali öyle değil, böyle.
Tamam.
Anlaştık.
<laughs>
Aynen, sana da soruyorum Kutay. Yaşın genç ama bu yaş aralığında bugüne kadarki tecrübelerinden en çok hangi arız, arabaları arızalı olarak gördün sanayide?
Evet. En çok e, Renault'lar, Renault grubu.
En çok arıza yapan onlar.
En çok Renault grubu.
En az arıza yapan?
En az arıza yapan E, lüks araçlar mesela Mercedes, Audi, B M W.
En çok arıza yapan onlar mı?
En az.
En az arıza yapan onlar.
Aynen en az. En çoklar, en çok arıza yapan araçlar bir beş. bir beşler.
Takipçilerim en, en çok yapanlar değil mi?
Aynen, en çok arıza yapan bir beş. Çok nadir araba ama.
Takipçilerimize hangisini öneriyor? Hangi arabayı alsınlar? Japon mu alsın?
Ben olsam e, Japon grubunu öneririm.
En çok arıza, en az arıza yapan onlar değil mi?
Aynen. En az arıza yapan Japon mesela Honda, Toyota.
Onları alsınlar.
Aynen.
Bir sıkıntı olmaz.
Sanayide bak.
Düzgün de kullandı mı gelmezler sanayiye.
Aynen öyle.
Bize selam vermezler.
Aynen.
Sevmediğim müşteri ama olsun. Tamam yeter artık la. Şimdi birkaç tane söz söyleyeceğiz. Sonra videoyu kapatacağız. Arkadaşlar merak ettiklerinizi ne yapıyorsunuz? Bu gönderin altına yazıyorsunuz. Merak ettiklerinizi Soma'da sanayi arkadaşlarımıza, sanayi esnaflarımıza soruyoruz. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve merak ettiklerinizi bu gönderin altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Soma'dan selamlar tüm Türkiye'ye.